Evi erkek kilitler. Aç bakayım o kilidi.
O ne demek be, niye?
Öyle. Evi, evi erkek kilitler. Ben şeyi çok seviyorum ya.
Çok konuşmaya başladı. Sus biraz.
Kaldır inşallah. Kalkamazsam. La ilahe illallah Muhammed.
Beni koyamazsın eller yerine, kalbimi kıramazsın, suçum ne ki söyle. Sen beni koyamazsın eller yerine, kalbimi kıramazsın, suçum ne ki söyle. Gülmüyor sensiz yüzüm, hayat zalim bir hüzün. Bense çektiğim kadar derdin tesellisini bilirim. Şimdi sen de gidersen böyle, kim çeker nazımı söyle.